TR2024 24639 görüldüğü gibi güzel bir yavrumuz. Bu kuşumuzun babası geçen sene Edirne Kırkpınar Arena final şampiyonu. Annesi de uçmadan damızlığa koyduğumuz Janssen Van Loon bir dişimiz. O da geçen sene yavruları Nirvana'da 3 yarış ilk kafaya gelip başarılı yarışlar çıkardılar. Finalde gelmedi. Ama bu eşlemeden de çok iyi yavrular çıktı. 4 tanesini yine ortakkümeslere gönderdik. 2 tanesi artık son yavrular. Zaten bu ihaleden sonra da kuşlarımızı eşten ayıracağız. Öyle gözüküyor. Bu da 10 üzerinden 9.75'lik güzel bir yavru. İster uçur, ister damızlık yap. Hayırlı olsun.